Ah merhabalar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ne kanalı lan? Kanalcıkıma hoş geldiniz diyeceksiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün sabahın köründe, gece vakti bir anda gaza gelerek ne yaptık? Direkt bir vlog videosu çekelim dedik. Gitmediğimiz bir yere gidelim dedik. Nereye geldik? Bozcaada'ya geldik. Tabii daha gelmedik. Bayağı yol var yani şu anda, anladın mı? Yani gelmeye çalışıyoruz yani şu anda. Ekibe katılacak arkadaşlar var. Çok güzel bir ekiple şahane bir video çekeceğiz. Videonun başından sonuna kadar izleyin. Bozcaada'ya nasıl gidilir, nasıl gelinir onları anlatacağım. Hem de nerede yemek yeriz, nerede yemeyiz onları anlatacağım. E bir de aynı zamanda güzelce eğleneceğiz yani. Bütün Bozcaada'yı sevenler ve merak edenler sizin için şahane bir video çekeceğiz.
Evet, neredeyiz bugün? Bozcaada'ya geldik. Bozcaada'da gördüğünüz gibi bu arkadaş bizi karşıladı. Kameraları çok seven bir arkadaş. Bununla beraber bütün vlog videosunda beraber takılacağız. Kendisi bir şey söylemek ister misiniz? Çok ilgilenmedi şu anda konuyla. Şu anda başka şeylerin peşinde. Şimdi Bozcaada'ya geldik. Bozcaada'da bizi kim gezdirecek? Buranın muhtarı gezdirecek. Hemen muhtara şöyle bir e, pardon e, siz mu- muhtar sizsiniz galiba buranın. E, ben bir muhtarı her yerde bir muhtar bulduğum gibi burada da bir muhtar buldum. Şimdi burası neresi?
Hoş geldiniz çocuklar.
E, teşekkür ederiz. Çocuklar diyor. Kendini yaşlı addediyor, addediyor biraz ama
<laughs> Biz maske takıyoruz burada Bozcaada'da. <laughs> Sosyal mesafeden.
biz maske takmıyoruz. Sosyal mesafe falan. Burası tam olarak neresi acaba? Çok pardon ama
Burası Bozcaada'nın meydanı. Burada e, tabii Cumhuriyet bayramları falan hep burada kutlanır.
meydan. Meydan.
on dokuz Mayıs, yirmi üç Nisan kutlanırdı yani eskiden.
Sen gelirdin o zamanlar buraya.
Tabii tabii gelirdik biz.
Cumhuriyet bayramlarında çok gelir.
Aynen.
Ya Cumhuriyet bayramlarında bizzat buraya gelir. Direkt buraya gelir hatta.
Tabii tabii. Buradan şey yaparız.
Tabii buradan şu şey hareketleri falan.
Muhtar olduğumu anlaşılsın. Ha, muhtar olduğumun belgesi yani bu.
Aynen. Ya burada muhtarlığını böyle belli ediyorsun. Ellerini arkandaysa mesela muhtarsın.
Tabii.
E güzel bir vlog videosu olacak mı peki?
Yani pek sanmıyorum ama eğleniriz yani.
Ya ben, bence olacak ya. Bence olacak. E, aynı zamanda orada muhtarın eşi var. Gördüğünüz gibi şu gözlüklü arkadaş.
Evet.
Gözlükleriyle beraber. O da ekürüsü orada. Böyle hep beraber çok keyifli bir video geçireceğiz. Videonun sonuna kadar izleyin. Şahane bir video geliyor.
Bozcaada'ya aşık olacaksınız.
Bozcaada'da şöyle keyifsel butik bir otele geldik. Ama çok butiksel bir otel. Bayağı butik yani, anladın mı yani? Hani şey değil yani. Otelin adı Harmony Otel. Hemen hemen bir espri yapmak istiyorum Harmony Otel'le alakalı. Harmony arkadaşlarımın Armani.
Bak ne oldu şimdi?
Mesela
Kes kes. Kapat.
hemen engelleyebilirsiniz, takipten
Olmadı.
He?
çıkabilirsiniz. Direkt dislike'lar.
Merhaba. Ben RTÜK yetkilisiyim. Lütfen sizi alabilir miyim?
Siktir git hadi. Şuradan ama direkt kaldırarak. Arkadaş buranın hem muhtarı hem de RTÜK yetkilisi. Burada böyle rütüksel bir şey var.
Gördünüz mü? Muhtarıyım.
Muhtar hareketi. Bu terliğini görüyorsunuz. Bu terlik herhalde bu kendi yapmış terliğini.
Muhtar terli.
Ama şurada bir arkadaş var. Bu gözlükleriyle beraber geldi.
Önce gözlüklerini getirdi, ondan sonra kendisi geldi. Şurada hemen bir arkadaş var, onu da tanıtayım. E, Köpük Bey diyoruz ona. Bu arkadaş herkese salça. Şu arkadaşa dikkat edebilirsiniz, konuşabilirsiniz. Kameraya bir şeyler söylemek ister misin?
Muhtar o. Evet, muhtarlık sultanlıktır.
Muhtarlık sultanlıktır dedi. Kanalımıza hoş geldiniz.
Hangi kanal <laughs> bir kanal bulmuş?
Kanalcık benimki daha.
Hangi kanaldan aldın onu?
Ee, cık daha, kanalcık. Kanal hatta ık, hatta K falan.
Kanal Kanal İstanbul.
Sen bana abone olmuş muydun?
Hayır. <laughs> Olmaya gerek yok ki.
Yani adam
İstediğim zaman izleyebiliyorum. <laughs>
gerçek. Sen de olmadın değil mi? Şu anda ikiniz de yakalandınız.
Ya benim olduğum bir abonelik var, o da İSKİ. <laughs> Elektrik İdaresi, Dijitürk. O kadar yani.
Anladım. Netflix.
O da var.
Her şeye üyesin. Bir tek bana üye değilsin, doğru mu?
<laughs> Spotify'da var.
Spotify'da var.
Evet.
Evet, görüyorum. Ve hepsi paralı ha. Ben bedava yani. Bedava hizmet sunuyorum ve hala...
Yani paralı olsa belki olabilirdi ama bedava olduğu için.
Şimdi peki bir şey soracağım. Artık ciddi konuşmamız lazım.
Tamam, konuş.
Gerçekten yani çok ciddi ol. Mesela şu anda hiç gülmüyoruz mesela. Ciddiyiz şu anda. Mesela ciddi olma. <laughs> Falan. Salak salak sa- sa- sahte sahte hareketler. Otelle alakalı bize bir şeyler söyle. Sen daha önce geldin ya buraya.
Otel şöyle, otelin sahipleri yani buranın adalı yerliler, yani buranın yer <laughs>
Yerliler mi? Kız- <laughs> Evet, buranın sahipleri Kızılderililer arkadaşlar. Buraya işte bin sekiz yüzlü yıllarda gelmişler. Yerliler. Arka tarafta yamyamlarımız var.
yerli bayağı yaprakla falan takılıyor bunlar. Neyse.
Tabii Adem'le Havva yaprak derken. Ha bayağı.
<laughs> Evet.
Bir tek biz giyiniyiz.
Ya yani şey, e, çok tatlı insanlar gerçekten sahipleri falan. Burası eski böyle ne dedi, ahır falanmış, bir şeylermiş falan.
Şu anda oteli çok güzel anlattığının <laughs> farkında mısın? Evet arkadaşlar, Bozcaada'ya gelirseniz Harmony'ye gelip ahır hayatı yaşayabilirsiniz. Çok keyifli bir ahır hayatı olabilir.
Çok güzel, on beş odalı böyle muhteşem bir taş ev şeklinde yapılmış. Görüyorsunuz yeşillik vesaire.
Yeşillik görmüyorsunuz ama buralar.
Tüm kahvaltılar adanın ürünleriyle el yapımı. Harika. Şirin teyze. Bir de evet.
Şirin teyze hanımefendi mi?
Şirin teyze benim.
Şirin, Şirin teyze hanımefendi oluyor. Yerli mi?
Şirin teyze en...
Burasının yerlisi misiniz?
Ben evet ilk Bozcaada olduğundan beri burada oturuyor.
Yok, bence yersiz duruyor.
<laughs>
Çok, çok yersiz bir espriydi ama siz buranın yerlisisiniz. Bu arkadaşla beraber herhalde.
Evet, biz adayı satın aldık pandemi döneminde.
Ben muhtarım, o da azam benim.
Bana doğum günü hediyesi olarak aldı.
E, almış olabilirler. Bunların böyle söylemedikleri şeyler var. Bir şeyler yapıyorlar. Bu ara takip ediyorum, öyle tekne mekne işlerine de girdiler. Yerli olarak dişinin arasında pul, pul, <laughs> pul biber kalmış.
<laughs> O bu yerliliğin simgesidir.
Evet, bu ortaya bir tane pul biber koyuyorsunuz. O anca öyle yerli oluyorsunuz mesela.
<laughs> Yani pul biber varsa mesela gidiyorsun, istediğin yerde istediğini yapabiliyorsun. Bu adalı şeyi.
Gökçeada mı Bozcaada mı? Niye tükürdün öyle yaptın bir şeyler yaptın?
Bozcaada tabii ki. <laughs> Yani Gökçeada'ya geçen ay gittik.
Ne zaman? Benim haberim yok. Böyle bunlar sahtelikler işte, böyle yapıyorlar böyle.
Gittik hemen geri döndük Bozcaada'ya. Yani o kadar kötü geldi bize Bozcaada'nın yanında.
O kadar mı kötü?
Öyle demeyelim yine de şimdi sonra.
Yani öbür gün oraya gittiğinde bu hani bir şeyler olur falan filan.
Ya o kadar kötü değil de Bozcaada güzel, öyle değil. Bozcaada daha güzel.
Bozcaada daha güzel. Keyifsel.
Biz adada teknoloji seviyoruz.
Teknoloji.
<laughs> Evet.
Mesela örnek cep telefonu.
Mesela heh, mesela cep telefonu çekiyor burada arkadaşlar.
<laughs>
Cep telefonumuz çekiyor. Burada video falan çekebiliyoruz ama onun dışında bir şey yok.
Evet.
Buradan şimdi hadi.
Yok, daha var.
Daha var mı? A T, A T V kiralıyor muyuz?
Evet, daha yeni başladık. Kiralıyoruz.
beş bin liraya A T V kiralayacağız birazdan. Onunla beraber fotoğraf çekilip beraber uyuyacağız. Beraber kalkacağız.
İki günlük kiralayacağız.
İki günlük direkt net abi. Kardeş kusura bakma, seni rahatsız ediyoruz ama burada bir,
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
bir iki
Video devam mı ediyordu?
köpeği kaybettik artık. Artık
Köpek gidiyor.
köpek şu anda bağımsızlığını ilan etti. İyiymiş.
İyi, ben de bu anı bekliyordum zaten yıllardır. <laughs> Güzel oldu, artık videoyu kapatabiliriz.
Artık
Amacına ulaştı video.
devamı gelecek. Şöyle oteli küçük bir gösterelim dedik.
Ama parmaktan sonra.
Şimdi hazırlanacağız. Denize gideceğiz. Azmak Nehri'ne mi gidiyorduk?
Eğer Bozcaada'ya gelecekseniz kalacağınız tek adres Harmony Hotel.
Armani Otel. Arkadaşlarımızın Armani. Yani Giorgio Armani'nin. Okey, gittim ben.
Of.
Güzel, oradan güzel de aslında. Ya bu video hiç bitmiyor mu? Sonsuza kadar. Ben
<laughs> Son.
Bir şey söyleyeceğim.
bitiyor falan sandım arada.
Denize gidiyoruz. Çok güzel denizde bir video çekeceğiz.
Ama parmaktan sonra.
Ama parmaktan sonra izlemeye devam.
Kardeş nereye? Yolculuk nereye?
Geziyorum böyle. Kendimi gezdiriyorum. Hi guys. Hello. Hello. Evet köpük, biliyorum.
Köpük, köpüklü cam temizleme ne kadar?
Duyamıyorum. Kafam iyi oldu. Anne, nasılsın? Hello. Nereye geldik? Ayazma plajına geldik. Ayazma plajı nerede? Tabii ki de Bozcaada'da. Bozcaada'nın en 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 güzel plajına geldik. Öyle söylüyor bizi misafir eden sevgili dostlarım Murat ve Ece. Şimdi bu plajı keşfedeceğiz. Bakalım bu plajda böyle saçma sapan hareketler yapıyorum ki herkes böyle yapıyor ya. Ben de böyle yapayım. Halbuki insan gibi anlatalım değil mi? Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir plajımız var burada. Denize nazır. Kumdan bir plajımız var. Benim en sevdiğim plaj. Deniz suyu biraz soğuk. Benim gibi soğuk suyu çok sevmeyenler için biraz sıkıntılı olabilir. Ama çok temiz ve çok sakin. Tam böyle ailesel. Arkadaşlarınızla neşeli bir şekilde takılabileceğiniz bir plaj. Şimdi ne yapıyoruz? Plaja geçiyoruz. Hadi beni takip edin.
Hala muhtarla beraberiz. Muhtar bizi Bozcaada'yı gezdiriyor.
Hayat zor burada. İşte mecbur yaşamaya çalışıyoruz böyle. Geliyoruz denize falan girmeye çalışıyoruz. Zor yani.
Ama gerçekten
Vallahi keşke İstanbul'da olsam rahat rahat yaşasam yani.
değil mi?
Şu derdi nasıl çekeceksin ya?
Yani
Şu an bugün bir yıl daha yaşlanacağım şimdi.
bir yıl daha yaşlanacağım. Anladım peki. Evet, şöyle kum kum kum, çok güzel bir kum. Ya kum nasıl çok güzel olur bilmiyorum ama bayağı kum işte. Çok keyifli bir kum var. Sıcacık böyle. Ayaklarınızı yakıyor biraz. Şimdi denize gireceğiz. Bakalım deniz nasıl? Murat bize yer bakıyor şu anda. Burası mal sahibi olduğu için.
Bununla birlikte çekmeniz beni harika oldu ya.
Gerçekten eşyaları Murat'a kilitledik.
Müthiş yani.
Sağ olsun. Her şey. Evet, Bozcaada vlog videosunda Ayazma plajındaki gezintimizi bitiriyoruz. Geldik, gördük ve gidiyoruz diyebilirim. Arkadan pis pis hareketler yapan arkadaşlar var. Yani gerçekten şu anda haber bülteni sunan ama arkadan bağıran taraftarlar, hareket çeken taraftarlar var gibi hissediyorum kendimi. Neyse, çok güzel bir plajdı. Böyle plajdan da biraz bahsedeyim bari. Ee, gördüğünüz gibi plaj tamamen <laughs> gerçekten çok pis hareketler yapıyorsunuz arkadan. Arkada iki tane tip var. Görmeniz lazım. Birazdan göstereceğim onları. Ee, güzel bir videoydu.
Bölgesinde
<laughs> Nijerya bölgesi bir gösterelim, bir gösterelim. Nijerya bölgesinden Mamadou Niang ve eşiyle beraber Mamadou Niang ve eşiyle beraber çok güzel bir gün geçirdik. Çok güzel bir deniz. Ee, şöyle gösterelim denizinde. De, gördüğünüz gibi çok berrak, çok temiz. Sadece biraz soğuk ki ama yaz aylarında hava çok sıcak olduğu için yani soğuk olması bir avantaj. Tamamıyla ailesel, sevgilisel, hani keyifli bir şekilde insan var ama böyle it kopuk yok yani, atırsızları yok.
İnsan var yani.
Garip garip tiplerin olmadığı çok keyifli bir yer.
Günübirlikçi şekli.
Ee, Bozcaada'nın en güzel plajıydı burası. Şimdi öteki koylarına küçük bir gezintiye gideceğiz. İzlemeye devam edin.
Ve de bir koy dikkatimizi çekti. Koyun ismi Beylik Koyu arkadaşlar. Şimdi bu koyun birkaç tane özelliği var. Bahsetmek istedim, es geçmek istemedim. Birincisi şu. Geçmiş senelerde burada batık bir gemi varmış. Soğan gemisi olarak adlandırılıyormuş. Ve insanlar şurada gördüğünüz açıdaki denizin olduğu yerde, batık geminin olduğu yerde denize girerlermiş. Uzun zaman önce gibi anlattığıma bakmayın. Aslında yakın bir tarihten bahsediyorum. Orada denize girerlermiş ve gemideki bir ham maddeden dolayı insan hayatına ve doğa hayatına zarar verdiği için gemiyi kaldırmışlar. Şimdi böyle berrak şeffaf bir koy var burada. E, umarım burayı acil yeşillendirir, acil eski haline getirirler. Çünkü gerçekten cennet gibi bir koy. Herkesin gelip görmesini isteyebileceğim bir koy. Mutlaka gelin. Geldikten sonra yorumlarınızı, düşüncelerinizi benimle paylaşın. Ben geldiğimde burası böyleydi. Umarım bir daha geldiğimde çok daha güzel bir doğa karşılar bizi. Şimdilik bu koydan aktaracaklarım bu kadar. A T V ana haber diye devam etmek isterdim. Hayır tabii ki de. Videolar devam ediyor. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. İzlemeye devam edin. Bozcaada'da ismini bilmediğim ve muhtemelen bir ismi olmadığı bir koy gördük. Mavinin bin beş yüz tane tonunun olduğu. Tabii abartıyorum ama yani arkadaşlar bir baksanıza ya. Yani hakikaten çok iyi değil mi ya? Yani işin kötü tarafı şu ama çok güzel bir manzara. Müthiş bir hani görsel şov var burada. Ama burada denize giremiyoruz. Yani girebilen varsa da muhtemelen biraz risklidir. Tavsiye etmem çünkü benim olduğum yerin aşağısı bayağı derin kayalıklardan oluşuyor. Hani böyle biraz e, tehlikeli, böyle canınızın tehlikeye atacağınız bir yer diyebilirim. Ama çok güzel bir koy. Şu dip tarafa kadar böyle bir deniz suyunun geldiği bir yer var. Oradan böyle şöyle açılan bir koy var. Hatta şöyle durayım, biraz daha net bir şekilde görelim. Kayalıkların dibinde böyle. E, derinliğin çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Bir gelebilir misin sen? Sen oradan çok hareket yapıyorsun. Şimdi arkadaş bu biliyorsunuz Bozcaada'nın muhtarıydı. Kendisi arkadan devamlı hareketler yapıyor. Biraz o da bir şeyler söylesin. Çünkü benden daha iyi biliyor Bozcaada'yı.
Yo estağfurullah. Sen bilmiyor olabilirsin <laughs> belki de. <laughs> Öyle değil mi?
Böyle laf sokabiliyor yani. Böyle var var böyle huyları.
Yani şöyle bu yani tostçuyum.
Şöyle. Tostçu bu arada bu arkadaş. Evet.
Geleceğin tostçusu, tostçular kralı diyebilirsiniz. Bu koyda ben de hiç denize giremedim. Çünkü yani bir tekne gerekiyor bunun için. Burada girebilmek için. Ama çok güzel bir koy. Çünkü kimse denize giremiyor ve kimse pisletemiyor. Dolayısıyla harika bir yer işte. Böyle izleyip üstüne ekmek banın buranın.
Bozcaada deyince aklına gelen üç kelime söyle.
Vahit, rakı, e, deniz.
Ne? İyi seyirler. Yeni bir koya yelken açıyoruz. Ya yelken açmıyoruz. Bayağı arabaya binip gideceğiz anasını satayım yani. Şey değil yani.
Hemen şuraya döndüğümüzde küçük küçük kayalıkların, minik minik kayalıkların içinde şahane bir deniz göreceksiniz. Gerçekten şaka bir yana harbiden çok sağlam bir yer ya. İnsanı bakınca gerçekten huzur doluyor. Bozcaada'nın incisi, herkesin bildiği, herkesin gelip görmek istediği Vahit'in yerindeyiz. Burası e, hani restoran anlamında Bozcaada'nın en güzel restoranı. Müthiş mezeleri var, çok güzel bir ambiyansı var, e, çok iyi işletmesi var. Çalışanlar olsun, e, efendime söyleyeyim hizmet olsun, aynı zamanda gıda kalitesi olsun, şahane bir yer. Şimdi size akşam geleceğiz ama önce küçük bir video hazırlamak istedim. Önce bir mekanı şöyle bir tanıtayım. Akşam daha güzel bir video gelecek. Şimdi içeri girelim, mezelerle manzarayla başlayalım. Şimdi burada çok güzel bir manzara var. Önce ondan bahsedeyim. Şahane bir manzara var. Denizin tam dibinde, kumsalın tam dibinde. E, gelip görebileceğiniz en güzel yerlerden biri. Şöyle gel abi. İnanılmaz dolu, onu söyleyeyim. Yani böyle ben geldim şuraya oturayım hemen yer bulayım falan, öyle bir şey yok. Rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Özellikle akşam saatlerinde çok keyifli ve çok kalabalık oluyor. Böyle ağaçların içinde, yeşilliklerin içinde, sol tarafı deniz, bir tarafı doğa. E, yani hem oksijeni bol, hem muhabbeti bol, hem de çok neşeli bir mekan. Akşam daha güzel bir video gelecek ama biraz daha devam edelim. Şuradan şöyle alacağım. Size mezeleri göstermek istiyorum. Bur- buradaki mezeler şahane. Bir kere çok seçenek var ve çok kaliteli mezeler kullanıyorlar. Şuradan mezeleri göstereyim. İnanılmaz iyi mezeler var. Şimdi gündüz gözüyle mezeleri göstermek istedim size. Şimdi buradaki mezeleri her yerde bulamazsınız. Bak burada tatlılar var aga. Her rakı mekanında, her restoranda tatlı bulamazsın. Artı bir. Gördüğünüz gibi burada çok güzel ara sıcaklar var. Seç seçebildiğin kadar. Yani ismini bilmediğin bir sürü şey var. Hepsini öğreneceğim akşam. Burada gel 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 gel, takip et takip et takip et takip et ve işte benim favori yerim. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Hani say desem sayamayacağım kadar meze var. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş kat meze var. Ve her katta yaklaşık böyle bir yirmi tane meze var. Yani yüz tane meze çeşidi ve tamamen taze olmasıyla şahane bir sunum, şahane bir lezzet veriyor müşterilerine. Biz de akşam bir şeyler yiyeceğiz ve yediğimiz şeyleri sizlerle paylaşacağız. Tavsiyelerimiz olacak, önerilerimiz olacak. İzlemeye devam edin. Gördüğünüz gibi mekan çok büyük. Çok büyük olmasına rağmen dediğim gibi akşam videosunda göreceksiniz. Tıka basa dolu bir mekan. Tıka basa dolu olmasına rağmen müthiş bir hizmet veriyorlar. Çalışanları çok ilgili. Biz de akşam buranın tadını çıkartacağız. İzlemeye devam edin. İyi seyirler. Ayrılmayın hiçbir yere. Devamı geliyor.